Arkadaşlar bu sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Yukarı çıkıyoruz şu an. Arkadaşlar merdivenden çıkıyorum. Şu adımlarımızı göstermeye çalışıyorum. Yoruldum. Arkadaşlar bu kadar yüksekti bu arada. Hiç yorulmamam gerek. Kamerayı tutup gösteriyorum. Geldik arkadaşlar, terastayım. Bura tavan. Şimdi arka çevireceğim. Manzaraya bakın, kalite bok gibi. Kalite güzel olsa bir kamera almayı düşünüyorum. GoPro ile bir sürü videolar çekeceğim. Çok yakından bir kuş geçti. Kuşları göstereyim. Oo, o neydi lan? Kuş geçti çok hızlı. Hatta kuş mu yaşıyor oğlum? Hiç kuş göremiyorum ki. Geçti az önce herhalde. İşte burası balkon, yani bayağı büyük bir balkon. Şurada bir tane karınca abi var. Bak karınca abi. Yürüyor, görebiliyor musunuz? Bak şurada. Yürüyen bir böcek var. Ama o karınca aslında. Lan kene var, kaç. <laughs> Güney gel hadi lan. <laughs> Evet gittik şu an. Ah, geldim. Burası oda. Bura benim odam değil. Aşağı inelim. Yine ayağım. Of, yoruldum lan yine, yeter artık. Kamera her zaman gerçek göstermiyor ki. Arkadaşlar kameraya bakmıyorum şu an. Yere bak. Hadi lan gelsene artık. Seni bekleyeceğim. <laughs> Gel lan hadi gelsene. Odaya gidiyorum. Arkadaşlar burası odam. Darmadağın. Evet, herkesin istediği bir şey geldi ve artık oyuncak tanıtımı yapıyorum. İlk oyuncağımız Black Panther. Hangi oyuncağı istediğinizi yazabilirsiniz. Bu videoda 3 ya da 4 tane oyuncak göstereyim. Diğerlerinizi yorumlarda göstereyim. Her istediğiniz oyuncak bir günde videosu gelecek. Her gün bir video atacağım artık. Çok video atmıyorum. Bu videonun kapak fotoğrafı atmayı da öğrendim. Yani size videosunu istiyorsanız gösterebilirim. Videosu için 10 like gerek. 10 like bayağı çok. Eğer ki 20 like gelirse akrep kovalayacağım. O da gelmez abi ya. İnanmazsınız ki zaten. Yani o köye gidince yapacağım onu. Köye gitmeme de 13-14 gün falan var. Tamam. Şurada Black Panther var. Şöyle olarak hareket ediyor. Kafası dönüyor. Az önce sus işareti yaptım çünkü oradan biri geçti. Kardeşim geçti. Evet. Herkesin sevdiği anime bildiği Goku var burada. Ultra Goku. Çünkü arka tarafından çok toz çıkıyor ama.
Tamam.
Önce de biri geçti. Şimdi diğer oyuncağımız gelsin bakalım. Bom. Arkadaki oyuncakları göstersem mi ya? Ama onlar tam gözüm. Evet. Bunu yorumla bunu bilmeyenler olduğu için göstereyim. Sadece bunu göstereyim. Godzilla'yı da like gelirse göstereceğim. Devamını istiyorsanız 2 ya da 3 like gerekiyor. 3 like olsun. Burada bir tane King Kong'umuz var. Bu arada tam aşağıdan abone olup like atın. Ve bildirimleri açın. Tekrar söylüyorum. Eğer ki devamını istiyorsanız like atıp abone olun. Abonem 800 olsun ya da 1000'e özel vlog çekeceğim. Bu vlog değil ama oyuncak tanıtımı. Oo, bam bam. Çok güzel oyuncaklar var ya. Scar King de var, onu da göstereyim. Ya da onu sizi Godzilla için 5 like olsun. Scar King için de 4 like olsun. İkisi de gelirse ikisini de göstereceğim. Tamam, diğer oyuncak geliyor. Bu normal bir Goku saçı ama bunun saçı kesildi. Şurası kesildi. Bir de şuraya bulaştı artık. Bayağı eskidi bu. O yüzden diğerini gösteriyorum. Bu Süper Goku. Bunu da bulaşmış. Arkadaşlar bu boyalı bu arada, boyası. Aslında bunun her yeri, saçı bile turuncu bunun. Boyamışlar ve sarı yapmışlar. Bu da böyle arkadaşlar, böyle squishy gibi sıkıyorsun. Diğer şeyi göstereceğim. Ben bu burada değil. Bu salonda onu getireceğim.
Geldim arkadaşlar, çok bekletmedim sizi. Patiye, fufu squishy. Ama bu çok yapışmıyor mesela. Nasıl tam böyle sıkabilirim? Şöyle. Kıl var oğlum üstünde ya. Bu zaten çakma ya. Pazardan buldum. İyi pazar. Baya güzel. Bunun içinde patiler şey. Patiler bile şey yani. Çok güzel olacak. Bunu burada koyalım. Oo. Diğer oyuncağım Hulk. Bu videoda 6 ya da 7 tane oyuncak göstereceğim. Çünkü bir sürü oyuncak var. Bu da Hulk. Bunu da her yeri böyle hareket ediyor. Kafası bir tık gevşek bunun. Bayağı iyi. Arkadaşlar 3 ya da 2 gün sonra mükemmel oyuncaklar tanıtacağım. Kutu açılımı olacak o da. Hala abone olup olmadıysanız bakalım, burada bir tane dinozor. Dinozor değil de bunun için boğa çıkarıyor. Bak şuradaki delik var ya. Nerede gören? Bak şuradaki delik, şu delikte su döküyorsun ama bozuk bu. Su döküyorsun. Sonra boğa çıkarıyor ağzını. Bak delik de şurada. Şu delikten çıkarıyor. Yani şu su şeyi gibi bak şu. Şu delikten çıkarıyor. Herkesin tanıdığı bildiği Spider-Man var. Şu burada. Çok gevşek bu, bayağı eski. 4, 6, 7, 6, 5, 6 sene önce falan bu. Bayağı eski baksanıza. Onların böyle dönüyor yani bakın. Şöyle. Şey oluyor böyle şey oluyor. Yüzüm bulanık oluyor. O yüzden o şey kötü. Sırada Thor. Bomba. Arkası boyanmış bunun. Thor. Joker. Bunu bilmeyen yoktur oğlum zaten. Joker. Bunu eğer ki bunun oyununu, bunun serisini istiyorsanız mükemmel kamera. Bu bok gibi kamerayla çekmeyeceğim. Güzel iPhone telefondan çekeceğim. Şu an ben tabletten çekiyorum, Samsung.
Samsung Galaxy bu. Evet. Devamını istiyorsanız tam tamına 10 like. Ay 5 like, 3 like. Abone olun.
Arabi, İtalyanlar.